Çemberimde Gül Oya, Poyraz Karayel, Muhteşem Yüzyıl, Hayat Bazen Tatlıdır, Kuruluş Osman ve Tatar Ramazan'ın da aralarında bulunduğu pek çok yapımda rol alan Kanbolat Görkem Arslan hayatını kaybetti. Saatler önce sosyal medya hesabında tiyatro oyunundan görüntüler paylaşan Arslan 45 yaşındaydı. Ünlü oyuncu gece yarısı Beyoğlu'ndaki evinde rahatsızlandı. Eşinin ihbarı üzerine adrese sağlık ekipleri sevk edildi. İlk müdahalesi evde yapılan Arslan ambulansla Taksim Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Oyuncunun geçirdiği kalp krizi sonrası hayatını kaybettiği öğrenildi. Arslan'ın menajeri Selin Kök, Instagram hesabından yapmış olduğu açıklamada cenaze töreni bilgilerinin daha sonra paylaşılacağını duyurdu. Değerli oyuncumuz Kanbolat Görkem Arslan'ı kaybetmenin derin üzüntüsü içindeyiz. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı ve sabır dileriz denildi. 45 yaşında hayata gözlerini yuman ünlü oyuncu Kanbolat Görkem Arslan'ın ölümü sanat camiasını yasa boğdu. Gözler eşi Hicran Akın Arslan'a çevrildi. Eşinin geçtiğimiz yıl ünlü oyuncunun doğum gününde yaptığı duygu dolu paylaşım bugünkü acı haberle birlikte sosyal medyada tekrar paylaşıldı. Hicran Akın Arslan sosyal medya hesabından eşine sarıldığı bir fotoğrafı paylaşarak "Su gibi ömrün olsun, o da benimle olsun" notunu düşmüştü. Bu sözler acı haberin ardından takipçilerinin yüreklerini dağladı. Ünlü oyuncunun vefat haberinin ardından binlerce taziye yorumu geldi. Hiç beklenmedik bir anda gelen bu acı haber Arslan'ın ailesi ve dostları üzerinde şok etkisi yarattı. Bir süredir Ruki adlı tiyatro oyununda hayranlarının karşısına çıkan Arslan'ın ölmeden bir gün önce yaptığı paylaşımı ise yürek burktu. Ünlü oyuncu günün birinde seyircilerden biri bile onun adını haykırmaya cesaret edemeyecek notunu düşmüştü. Acı kaybın ardından ortaya çıkan bir detaysa sevenlerini daha da üzdü. Başarılı oyuncunun hayatını kaybetmeden yalnızca saatler önce sosyal medya hesabından rol aldığı tiyatro oyununa ait görüntüler paylaştığı, kendisine yöneltilen bir soruya "Geliyoruz, az kaldı" yanıtını vermesi sevenleri tarafından duygusal bir veda olarak yorumlandı. Kanbolat Görkem Arslan 4 Kasım 1980 Düzce doğumlu. Düzce'de doğdu, orada büyüdü. Çocukluğunun sokakları, ilk hayalleri, ilk heyecanları hep o şehirde filizlenmişti. Babasının emeklilikten sonra aldığı ani bir kararla hayatının yönü değişmişti. Ailece Antalya'ya taşındılar. Büyük bir kentti Antalya. Yeni bir şehir, yeni insanlar, yeni imkanlar demekti. Orada pek çok sosyal ve kültürel etkinliğe dahil olma fırsatı buldu. O süreçte Büyükşehir Belediyesi'nin bir tiyatro oluşumu vardı. Bu oluşumun başını Muhammed Uzuner, Arzu Gamze Kılınç, Oya Yağcı, Ahmet Bilgin gibi isimler çekmişti. Her yıl 200-300 kişinin katılımıyla kurslar düzenlemişler, dersler vermişlerdi. O da o atölyeyle tanışmış, eğitim süreci orada başlamıştı. Sahnenin tozunu ilk kez içine çekmiş, ışıkların altında başka hayatlara dokunmanın büyüsünü keşfetmişti. Oyunların mutfağında çalışma şansı da olmuştu. Sahnenin yalnızca görünen yüzünü değil, perde arkasındaki emeği, kolektif ruhu, dayanışmayı da öğrenmişti. Diğer yandan oyunculuk okullarını da denemişti ama çok büyük bir beklentisi yoktu. Çünkü orada mutluydu. Tiyatro yapmışlar ve insanlara ulaşmışlardı. Onun için asıl mesele buydu. Liseden mezun olduktan sonra Hacettepe'yi kazandı. Bu hayatındaki önemli dönemeçlerden biriydi. Ardından İstanbul'a geldi. Antalya'daki atölye kapanmıştı. Geri dönme şansı kalmamıştı. Bu yüzden üniversite mezuniyeti sonrası İstanbul'da devam etmişti yoluna. Onu geniş kitlelerin tanıması Hatırla Sevgili dizisindeki Mahir Çayan rolüyle olmuştu. Bu proje hem içinde yer almaktan büyük kıymet duyduğu hem de hayatında özel bir yere sahip olan bir işti. Çünkü o rolden sonra bazı şeyler değişmişti. Göz önünde olan bir dizide daha önce yaşamış ve önemli bir karakteri canlandırma fırsatı bulmuştu. Bunun elbette güzel etkileri olmuştu. Kendi adına da ayrıcalıklı bir işti. Oynadıkları karakterlerin çoğu hayal ürünüydü. Ancak Mahir Çayan yaşamış, toplum üzerinde önemli etkiler bırakmış bir isimdi. Onu oynamak ayrı bir sorumluluk gerektiriyordu. Yıllar geçti, yaşı ilerledi, tipi değişti ama hala Hatırla Sevgili'den hatırlayıp elini sıkmak, onunla muhabbet etmek isteyen insanlar olmuştu. Bu durum ona umut vermişti. Elbette onun da politik düşünceleri vardı. Ancak her şeye insani bir temelden bakmayı seçiyordu. İmececi olduğunu söylüyordu. Doğduğu, büyüdüğü köyde birinin sıkıntısı olduğunda ya da bir mutluluk yaşandığında bunu herkes paylaşıyordu. Karnını doyurmak ya da uyumak için gidebileceği pek çok kapı vardı. Bu dayanışma ruhu onun karakterine de sirayet etmişti. Geçmiş yıllarda Milliyet'ten Özge Tabak'a verdiği röportajda oyunculuk kariyeriyle ilgili şöyle diyordu. 90'ların sonunda Taşra'dan çıkıp lise sonda okumaya Antalya'ya gitmiştim. Tiyatroyla orada tanıştım ve o sahnede olmak istedim. Sahnenin büyüsü çok etkiledi beni. Konservatuara gitme sebebim olarak da dizide oynamak falan değil, okulu bitirip tekrar tiyatroya devam etmek gibi bir düşünce vardı. Ama süreç içinde iş buraya evrildi. Biraz koptuk tiyatrodan. Tiyatro yaparken kendimi mutlu hissediyorum. Anlatılmak istenen bir derdin ya da düşüncenin parçası olmak, kendini o cümleyle var etmek mutluluk veriyor demişti. 2004 yılında Çemberimde Gül Oya dizisiyle kamera önü oyunculuğa başladı. Hatırla Sevgili dizisindeki Mahir Çayan karakteriyle tanınırlığı arttı. Sonrasında Ayrılık, Asi, Ezel, Yer Gök Aşk, Tatar Ramazan gibi yapımlarda rol aldı. En büyük çıkışını ise Poyraz Karayel dizisindeki Sefer karakteriyle yaşadı. Bu dizi ona büyük tanınırlık getirdi. Sonrasında Hayat Bazen Tatlıdır, Bir Deli Rüzgar gibi yapımlarda rol aldı. Son dönemlerde tarihi karakterler oynayan oyuncu Kuruluş Osman'da Saru Batu Savcı, Destan'da Saltuk Beg ve Kudüs Fatih Selahaddin Eyyubi'de Gümüştekin karakterlerini oynadı. Bir yandan müzikle de ilgilenmişti. Milliyet'e verdiği röportajda, "Bazen bir araya gelip doğaçlama müzik yaptığımız bir tayfamız var. Eskiden beri severim, müzik yapmak ilgimi çeker. Bir enstrümanda profesyonel değilim ama perküsyonda takılıyorum öyle. Etnik altyapısı olan müzikleri daha çok seviyorum. Söylerken de doğaçlama yapıyoruz" diyordu. Çok büyük hırsları yoktu. Bu düzlemde ve artık bu dünya üzerinde böyle işlerin çok da peşine takılıp hırs yapılacak şeyler olmadığını düşünüyordu. Babası koyu bir Fenerbahçeliydi. Kendisi ise yıllarca Fenerbahçe'yi tuttuktan sonra Beşiktaşlı olmuştu. Gezi sürecinin de bunda etkisi büyüktü. Çocukluğu Fenerbahçe sevgisiyle geçmişti. Hatta babası onu futbolcu yapmak istemişti. Ancak ünlü oyuncu Fenerbahçe'deki bazı şeyleri sevmemişti. Fenerbahçe'yi bırakmasının bir sebebi de bu olmuştu. Beşiktaş ona duygusal olarak daha yakın gelmişti. Futbol onun için keyif meselesiydi. Güzel ve iyi olanı yaşamak, hissetmek istemişti. Bu yüzden Beşiktaşlı olmuştu. Biz de ünlü oyuncuya Allah'tan rahmet, başta acılı ailesi olmak üzere tüm sevenlerine başsağlığı ve sabır diliyoruz.